Merhabalar sevgili aslan burçları. Dördüncü çakra tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. bir ile on beş Nisan arası aslan burçlarını neler bekliyor? Bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Burada öncelikle almanız gereken mesaj nedir? Yani e, yapmanız gereken şey bu on beş gün içerisinde. Dedi ki sessizliğin korkusuyla bölersin. Yani sessizliğini korkusuyla bölersin. Sana verileni geri çevirme ya da başkalarına verilene el uzatma dedi. Burada unutma, sana senin olan şey senindir ve senin olmayan şeye henüz hazır değilsindir. Ve hiçbir şey zamanından önce olmaz. O yüzden zorlama. Belki de mümkün olduğunca sabırlı ol ve bekle. Her ne gelirse kucak aç demiş arkadaşlar. Peşinden koşma. Yani burada bir şekilde arkadaşlar akışta kalıp bir şeylere, ilahi sisteme çok da fazla müdahale edilmemesi gerektiğini, gelen durum, kişi ya da olayların zaten seninse geleceğini, senin değilse arkadaşlar gerek yok dedi yani. <laughs> Canlarım. Evet, bakalım. Şimdi burada ne söyledi? Size kendi gücünüze, bilgeliğinize, güzelliğinize odaklanmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatır. Kendiniz ya da dünya hakkında size yanlış görünen şeylere takılmayın. Niyetin dikkati takip ettiğini unutmayın. Bu yüzden olumlu taraflarınıza odaklanıp gerçekten güçlü hissedene kadar aydınlığınızı aydınlıkla besleyin. O zaman her olay e, içinizde çözü, çözdüğünüz için fazla zorlamanız gerekmeyecektir. Yani dedi ki önce bir içinizde çözün dedi arkadaşlar. Evet, bakalım. Şimdi duygularınız içgüdülerinizin peşinden mi gidiyor? Birisiyle kavga etmeye mi hazırlanıyorsunuz? Kılıcınızı bırakın. Şimdi kavga etme zamanı değil. Düşmanınız düşündüğünüz kişi değil. Öfkeyle harekete geçip gerçekten değer verdiğiniz kişiyle olan ilişkinize zarar verip onun kalbini kırmayın. Yüreğinizde gizlenen savaş yerine barış isteyen duygulara kulak verin.
Dedi arkadaşlar. Şifa olsun demek istiyorum. Burada şöyle bir şey. Bu bir ile on beş gün arası mutluluk, bolluk, bereket, iyimser düşüncelerin olacağını, maddiyat konularıyla alakalı da fırsatların ve yeni başlangıçların geleceğini söyledi. Evet. İnançlarla alakalı mevzular bir de arkadaşlar. Hani neye inanıyorum ben, neyim, ne değilim. Hani bunlarla ilgili konular olabilir dedi canlarım. Şimdi burada önümüzdeki süreçte maddiyat, iş, kariyer ile alakalı. Ee, şöyle olabilir. Maddiyat, iş yeri, ortaklıklar, kariyer durumlarıyla alakalı mahkemelik konuları olan arkadaşlar için. Sabırlı ol dedi. Ee, beklemeye güven. Bir şekilde her şey bir araya geliyor. Yani burada e, bekleyin ve sabredin dedi bu konuyla ilgili. Ya da burada atıyorum iş yeri ya da iş ile alakalı ya da ortaklıklarınız, kariyerinizle alakalı bir takım kararlar vermeye çalışıyorsanız, hani hangi konuda karar vermeliyim diye böyle çok fazla kafanızda mahkeme ettiğiniz konular varsa burada dedi ki sabırlı ol, beklemeye güven, her şey dedi bir araya geliyor. Burada yaptığınız fedakarlıkların karşılığını alacaksınız dedi kartlarda. Şimdi burada bir e, bu konu neyle ilgili? Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bir ilişkiniz varsa, bir aileniz varsa ya da atıyorum e, bir ortaklığınız varsa, ama sadece kuru bir ortaklık gibi düşünmeyin de hani sevdiğiniz insanların da içinde olduğu bir ortaklık mesela. Bu tarz bir ortaklığın içerisindeyseniz bir tamamlanma oluyor dedi. Bu konuyla ilgili alacağınız bir haber olabilir, bir iletişim olabilir. Ve burada yaptığınızın, yaptığınız fedakarlıkların karşılığını alacaksınız dedi. Evet, her açıdan anlatmaya çalışıyorum canlarım, onu söyleyeyim. Şimdi burada e, gizlenen, saklanan konular varsa, sizin gizlediğiniz ya da sizden gizlenen aldatmalar olabilir, arkadan iş çevirmeler olabilir, ne bileyim e, bu tarz mevzuları içeren her tür konu olabilir.
Burada şöyle bilinmeyenin altında daha bilemediğiniz bir takım şeyler olabilir. Hani bir görünen tarafı var, bir de atıyorum görünmeyen beş katı var mesela. Hani bu, bunu siz de yapıyor olabilirsiniz ya da sizin hayatınızda birilerinden dolayı da bunları yaşayacak olabilirsiniz. Bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Kandırılma, aldatma, ne bileyim e, gibi mevzular, arkadan iş çevirme konuları olabilir. Bir takım sırlar var dedi. Arkadaşlar hemen şuna kart seçiyorum. Diyorum ki bu nedir? Bu, bu nedir bu? <laughs> Diyoruz arkadaşlar. Bakalım. Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim sevgili koç burçları, bu neyle ilgili? Çok uzun vadeden beri dön dolaş başa sardığınız, kısır döngüye giren, çok uğraştığınız konularla alakalı olarak burada şöyle bir şey olabilir. Ani bir karar ve yeni bir bakış açısıyla arkadaşlar bu konuyla ilgili bir değişiklik olabilir. Bir takım yeni adımlar ya da haberler, hani bir netleşme olabilir. Bu neyse artık. Aldatma konuları, arkadan iş çevirme konuları kendinize göre alın. Kimle alakalı olabilir arkadaşlar? Şimdi burada ya siz e, ile bir e, yengeç, akrep, balık burcu eril ile olabilir ya da sizin gibi koç, aslan, yay burcu etkili bir dişil enerjiyle bunları yaşıyor olabilirsiniz. Bu evliliğinizde olabilir, ne bileyim hani e, hane içerisinde olduğunuz, aynı çatı altına girip çıktığınız, iş yeri olabilir, aile olabilir, ne bileyim e, bu tarz ortaklık olabilir gibi birisiyle arkadaşlar e, bu tarz mevzuları yaşayacak olabilirsiniz dedi. Evet. E, bu gizliler, gizli olan şeyi öğreneceksiniz belki de. Öğreniyor musunuz diye soralım ya da sizin gizlediğiniz şeyi öğreniyorlar mı?
Vallahi arkadaşlar burada e, çevre etkisi verdi. Onu söyleyeyim. Şimdi ev, etrafınızda bulunan arkadaş çevresi olur, sosyal çevre olur, etrafınızda bulunan kişiler. Ama bir kişi değil yani, öyle söyleyeyim size. Ee, burada e, ne olabilir? Aniden arkadaşlar bu gizlenen saklanan konular ortaya dökülebilir. Ee, bir takım tartışmalar e, olacak olabilir. Ee, burada hayatınızla ilgili netleşeceğinizi, bir karar vereceğinizi, yeni bir başlangıç yapacağınızı, belki de arkadaşlar hayatınızdan bir takım kişileri uzaklaştıracağınızı gördüm. Bazılarınız için arkadaşlar şimdi burada e, şey söyleyeyim, burçları söyleyeyim. Sizin için önemli olabilecek burçlar. Terazi burcu bir arkadaşlar. Sizin gibi Aslan burcu. Yani aslana aslan olabilir. Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Hmm. Yengeç, Akrep, Balık olabilir. Yani bunlar sizin yükseleninizdeyse, ay burcunuzda, haritanızda üst miktardaysa sizi daha çok etkiliyor olabilir. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle düşünün. E, hayatınızda bulunan kişi de bu burçlardan birileri oluyor olma ihtimali var. Yani her burç var ama etkili olan, en net gelen burçları söyledim. Öyle söyleyeyim. Ee, burada yollar, yolculuklar. Yani bir takım şehir dışı, yurt dışı mesafesi yolculuklar e, yapacak olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Maddiyat konularıyla alakalı e, düzelmeler görüyorum. Daha çok burada arkadaşlar ben şöyle bir konu gördüm. Aslan burçlarının tılsım kraliçesi formatına e, evrildiğini, yani e, biraz paralandığını diyeyim. <laughs> Maddiyat olur, iş kariyer olur, kendi kendine yetebilmek olur. Bu tarz konularda arkadaşlar kalbinizin sesini dinleyip e, yol alacağınızı e, ve burada bir takım başarıya kavuşacağınızı, maddi kazançların da gelebileceğini görüyorum. E, burada şimdi kimilerinizin hayatla ilgili bir takım hedefleri varsa, e, bu konularla alakalı da arkadaşlar e, bu nedir diye bir sorayım bakayım.
Bu konularla alakalı da arkadaşlar hayatınızda olan bir anne figürü. Tamam mı? Yani e, hedefleriniz var mesela. Bu hedeflerle alakalı bir anne figüründen dolayı e, zorluk çekiyor e, olabilirsiniz. Kendinize zarar vermek, yani psikolojik olarak ya da e, burada hani e, sinirlenmek, asabiyet, kavgalar olabilir mesela. O tarz mevzular olabilir. Burada bir şekilde bir konuyla alakalı ilerlemek istediğiniz bir süreçtesiniz. Ama size ikilem yaratan konular dolayısıyla arkadaşlar bir annelik enerjisi olan bir kişi ile alakalı olarak e, kısır döngüye giren bir süreç var dedi. Dön dolaş başa sarıyorsunuz dedi. Bu birazcık kadersel bir etki olduğunu söyledi arkadaşlar. Ee, burada bir kayıp yaşayabilirsiniz dedi. Onu söyleyeyim. Bakayım bunu niye verdi? Evet arkadaşlar. Yani burada duygularınız olması e, halinde, yani sevdiğiniz insanlar, sevdiğiniz kişiler e, olsa bile buradaki durum sizi o kadar rahatsız edecek ki bu durumun içerisinden e, duyguları da bırakıp girme, gitme yönüne, hani kendi yoluma gidiyorum artık değil, kendi hedeflerinize doğru ilerleme yolunu tercih edecek olabilirsiniz. Çünkü belki bu konu neyse size birazcık e, psikolojik anlamda zarar verecek, veriyor olabilir yani dedi. Duygularda ne var diyoruz. Aslan burçlarına duygusal alanda ne bekliyor? Of. Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi duygusal alanda ne bekliyor? Şimdi herkes için geçerli olmayabilir, tamam mı? Bu daha çok şöyle söyleyeyim. Üçlü bir durumun içerisinde olan ya da üçüncü kişilerin araya dahil olduğu kişiler için söyleyeceğim bir şey, öyle söyleyeyim. Hani yeni bir ilişki durumunun içerisindeyseniz bunlar geçerli değil yani, öyle söyleyeyim. Burada e, ani kararlar alacak ve kendi yapmanız gereken şeyler konusunda netleşeceğinizi görüyorum.
Bir müddet sessiz kalma yolunu tercih edip uyum içerisinde davranmaya e, odaklanacağınızı, çünkü burada alacağınız, şimdi nedir bu? E, şöyle söyleyeyim. E, bir maddi bir e, beklentiniz olabilir. Ya da atıyorum diyorsunuz ki hani ben çok emek verdim, e, emeğim kadar bana karşılığının verilmesini istediğiniz konularla ilgili sabredip edip emeklerinizin karşılığını almak istiyor e, olma ihtimaliniz yüksek. Sabrettiğinizi görüyorum. Belki burada belki maddiyatla alakalı bir takım beklentiler var. Bunun için de sabrediyor olabilirsiniz. Burada önümüzdeki günlerde e, şimdi alacağınız e, bir haber olabilir. Ondan sonra e, burada daha çok belki mutluluğunuza odaklanıp hani kendi eğlenceydi, mutluluktu, normal e, gündelik hayatınızda mutlu olmaya odaklanma ihtimalinizin olduğunu görüyorum bu süreç içerisinde. Ama burada gereğinden fazla sorumluluğu üstünüze alıp bu sorumlulukların altında çok fazla ezilme konusunu görüyorum. Şimdi ilişkide üçüncü kişiler araya girmiş ise ve ben bunu artık taşıyamıyorum, bunları taşımakta zorlanıyorum hani dediğiniz konularla ilgili olarak arkadaşlar, olanı savunmaya çalışmak, hani elimizdekileri kaybetmemeye çalışmak için sorumlulukları çok fazla üstleniyor ve bunun sorumluluğunu artık taşıyamıyor olabilirsiniz. Hani böyle bir durum verdi. Ee, yani böyle bir durum. Evet arkadaşlar. Ne olur diye bakıyorum. Of arkadaşlar vallahi şöyle söyleyeyim. Ee, burada bir evliliğiniz varsa atıyorum. Ee, mesela diyelim ki bu şeyler için geçerli. Hani ya birisiyle e, bir ortaklığınız var ama ilişkiniz de var diyelim. Ya da bir evliliğiniz var mesela. Ee, araya giren kişiler var, durumlar var, kavgalar var. Ee, birden belki fazla çok ilişkinin içerisine dahil olmuş olabilir. Ee, burada hani hani tamamlanacağınızı belki evleneceğinizi umuyorsunuz. Ya da diyorsunuz ki hani düzelecek her şey, belki evliliğim devam etsin umuyorsunuz. Mesela. Ya da bir ortaklığım, ilişkim var, hem duygusal açıdan hem de maddi açıdan düzelsin isteyip bir şeyler için arkadaşlar bazı durumları idare ediyorsanız ve bu konuda zorluyorsanız.
Karmik bir döngü dedi. Onu söyleyeyim. Hani bir karmanın sonuna geleceğinizi. Şimdi bakın bu karmanın altında, evet arkadaşlar ya. Şimdi bakın burada bir durumun sonuna geleceğinizi, karmaların biteceğini ama burada belki güvendiğiniz kişiler olabilir. Çevre, aile olur, ne bileyim ilişki olur, ortaklığını düşündüğünüz kişiler olabilir ama burada sıkıntılar yaşayacağınızı arkadaşlar, belki bu yaşayacağınız sıkıntılar psikolojik ya da bedensel olarak sağlığınızı da etkileyebilir dedi. Hani bu sadece bu durum için söylüyorum. Yani bu özellikler üçüncü kişiler araya girmiş. Arada arkadaşlar olabilir, çevre faktörü olabilir, kavgalar olmuş kişiler için geçerli. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Neyse, o zaman şöyle yapıyorum. Hiç başlamamış bir ilişki için, yani hiç sıfırdan yeni bir ilişki için bilmesi gereken durum aslan burçlarının nedir? Eh be. Vallahi aslan burçları. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Şimdi burada canlarım, bunu bir e, vallahi herkes için böyle geliyor. Yani çoğunuz için böyle herhalde bir döngü var yani diye düşünüyorum. Aynı şeyler geliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Burada e, yeni başlayacağınız bir ilişki varsa arkadaşlar. Burada geçmişten hani çok fazla zarar gördüm. Karmalar yaşandı. Kıpırdayacak halim yok. Belki üçüncü kişiler daha öncesinde araya girdi, sorunlar çıktı ve e, hani böyle konular e, olduysa geçmişte sizle alakalı da arkadaşlar e, bunu bir öğrencilik gibi düşünün. Hani bir şeyler öğreniyorsunuz. Hani karmik bir süreç. E, bunu yaşamanız gerekiyormuş. Yani geçmişte yaşadığınız konular neyse bunları yaşayıp öğrenmeniz gerekiyormuş. Burada önümüzdeki süreçte arkadaşlar duygusal anlamda e, güneş ne demek? Her şeyi olumlu yönde e, değişip dönüşeceğini, hayatınıza yeni bir ilişki durumunun gireceğini söyledi. Onu söyleyeyim. Ondan yani bunlardan kurtulacaksınız dedi size. Geçmişin getirdiği aşkla alakalı negatif etkilerden kurtulacağınızı. Evet. Evet arkadaşlar.
Yani benim anladığım canlarım burada aslan burçlarının, daha da bir şey çekmiyorum. Aslan burçlarının geçmişi şifalandırması ve artık e, hayatına ilgili e, kariyer anlamında ya da öğrencilik anlamında. Şöyle olabilir bakın. E, kariyer, iş, ondan sonra e, maddiyatla ilgili konular, atıyorum e, mesela diyelim ki üniversite, e, daha çok böyle kendinizi geliştirebileceğiniz alanlara doğru yönelmeniz gerektiğini söyledi. Dedi duyguları bırakın dedi. Vallahi <laughs> daha da bir şey demiyorum arkadaşlar yani. Daha çok iş, kariyer, para ve eğitim e, dal öne, tarafına önem vermeniz gerektiğini şu süreçte söyledi canlarım. Evet bakayım. Kalp, omurga ve sırt ile ilgili e, konulara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada özellikle dedi ki kendi kendinizi kandırmayın dedi. Burada bir sorununuz varsa dedi, ufak bir sorun da olsa buna önem e, verin dedi. Şu anda göremediğiniz gizli bir e, hastalık olabilir. Yani gizli bir hastalık durumu olabilir bu konularla alakalı dedi. E, bunu dedi biraz araştırın dedi. Böyle bir e, sağlık sorunu hissediyorsanız. E, ne dedi arkadaşlar? Kalp, omurga ve sırt bölgesinde dikkat etmeniz gerekiyor. Gizli bir şeyler, bilmediğiniz bir şeyler olabilir dedi. Birincisi bu. İkincisi e, beyinle alakalı. Yani e, baş, beyin diyeyim ile ilgili durumlar. E, bu nedir arkadaşlar? E, şu an için bunu vermedi ama yani şu an için vermedi. Ama gelecekte arkadaşlar hani böyle yaşlılık dönemi olabilir. İlerleyen dönemlerde bu tarz mevzulara eğiliminiz olabilir. E, buna da dikkat etmeniz gerektiğini söyledi. Evet. Başka da bakayım bakayım. Evet. Bir de arkadaşlar bol bol su için <laughs> dedi. Onu söyleyeyim. Böbreklere birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Çok kötü değil ama dediğim gibi su falan içme durumlarınıza dikkat edin. Diyorum ki maddiyatla ilgili aslan burçları ne bekliyor? Onu da soralım bari. <clears throat> Şimdi arkadaşlar maddiyatla ilgili sizi ne bekliyor? Tamam mı? Burada e, bir yerde çalışıyorsanız, e, bir ortaklığın içerisindesiniz, bir yerde çalışıyorsanız maddiyat olarak e, bir yerlere bağımlılığınız varsa, hani mecburen burada duruyorum, hani mecburen idare etmem gerekiyor. Tamam mı? Ama burada çok fazla mesela kargaşa, kavga, gürültü, sıkıntı çekiyorsunuz kendinizi huzursuz hissettiğiniz konularla alakalı arkadaşlar. Evet. Şimdi negatife odaklı olduğunuzu görüyorum. Hani birazcık negatife e, hani olan bu kavga durumlarından dolayı birazcık hani negatif düşünme durumları e, var. Durumları da bir şekilde idare etmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Muhtemelen burada Nisan'a kadar idare edecek olabilirsiniz ama Nisan'dan sonra bulunduğunuz durumun içerisinden e, çıkacağınızı görüyorum. Yani atıyorum burada e, kötü bir işiniz varsa, kötü bir ortaklığınız varsa, maddiyatla ilgili atıyorum. E, şimdi diyelim ki bunu sadece çalışıyorsunuz gibi düşünmeyin. Hani belki evdesiniz, e, iş yok diyelim. E, ama bu durumun içerisinde kısır döngüde duruyorsunuz yani. Evde de çok fazla kavga var. Mesela böyle de olabilir. Ya da burada bir iş e, potansiyeli var. Hani bir çalışma sirkülasyonu var. Kişiler var. Çok fazla insanlar var. Belki çok tartışmalar oluyor. Hani e, odaklanamıyorsunuz, negatif düşünüyorsunuz falan filan. Burada işte Nisan ayında arkadaşlar evde de oturuyorsanız, e, bir yere bağlı da çalışıyorsanız, bir dedi e, bu durumun bitmesi büyük değişim dönüşüm olacak. Maddiyatla ilgili sıkıntı görmedim arkadaşlar. Maddiyat olarak zaten kendi yetenekleriniz var dedi. Alacağınız bir takım paralar dolayısıyla da burada maddi sıkıntı çekmeyeceğinizi ve burada hayatınızla ilgili yeni yol alıp ilerleyeceğinizi görüyorum yani. Yeni yol ve yeni eylemler diyebilirim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada Koç, Aslan, Yay burcu etkili birisiyle de eril enerji olarak verdi. Hani Koç, Aslan, Yay burcu etkili, sizin gibi ateş grubu etkili birisiyle de belki bir iş anlaşması, bir sözleşme gibi e, bir durumun içerisine de girecek olabilirsiniz. Şifa olsun demek istiyorum sevgili aslan burçları. Görüşürüz.